Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Kova burcunun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Kova burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, alması gereken önlemler. Hepsine bakacağız arkadaşlar. sekiz kartla bakıyorum. İlk dört kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer dört kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk dört kartımızla başlayalım. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Kova burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız kılıç onlusu. Şimdi ilk baktığımızda sırtımızdan hançer yemişiz ya da yiyeceğimiz gibi duruyor. Evet, böyle olacak. Çünkü bunun önce, yani böyle değilse durumunuz, bilin ki bu duruma düşmemek için yapmanız gereken en önemli şey yakın çevrenize dikkat etmek. Ama bu duruma düştüyseniz ise bilin ki bundan daha kötüsü olmayacak. Bir dibe vuracaksınız ama bu dibin daha sonu yok arkadaşlar. Daha kötüsü olmayacak ve yükseleceksiniz. Çünkü bizim için kötü günler bitiyor. Güzel günler gelecek. O yüzden bu kılıçları saklayalım. Kim sırtımızdan bizi vurduysa, kim arkamızdan oyun çevirdiyse, kim bizim dibe vurmadığı, vurmamız için elinden geleni yaptıysa bu kılıçları onlara geri iade edelim. Ama şimdi değil, biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Çabucak yükselmek için de daha hızlı kararlar, daha kendinizden emin olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Ama bunun da sinyallerini daha önceden aldınız. Bu yüzden de fazla kendinize kızmanın şu an anlamı yok. Bilin ki bundan sonra daha kötüsü olmayacak ve hızlıca iyiye doğru gideceksiniz arkadaşlar. Kova burcu arkadaşlarım, öncelikle şunu söyleyeyim. Manevi gücünüzü sağlayamıyorsunuz. Eleştiriye ve beğenilmemeye de açık değilsiniz. Gördüğünüz gibi kraliçemizin elinde değneğimiz var. Bir elinde de ayçiçeğimiz var. Yani mücadelelerinizin, emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Ama yapmanız gereken önemli noktalar var. Bunlardan en iyisi mücadeleniz için savaşmak arkadaşlar. Ee, Ee, ilk olarak bu döneminizde yaşama sevincinizi ne kadar yüksek tutarsanız o kadar başarılı olursunuz. Ee, imkansız dediğiniz ya da yapamam dediğiniz her şeyin üstesinden kolaylıkla gelecek güce sahipsiniz arkadaşlar. Bu yüzden manevi göçüntüden biraz bir an önce çıkmanız gerekiyor ki güzel günler yakında. Aynı zamanda kendinizdeki özellikleri başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmanız gerekiyor. Küçük ama etkili düşmanlarımız var. Bunlara da dikkat edelim ki tekrar dibi boylamayalım. Çünkü bir tarafımız uçurum, bir tarafımız piramit, yani yükseliş. Yükselmeyi seçerseniz kazanan siz olursunuz. Kılıç ası ki var olan problemlerinizi çözmek için ilk adımları atacaksınız. Bunlar yıkıcı değil, sizin için yapıcı adımlar olacak ve size fırsatlar verecek arkadaşlar. Bu fırsatları değerlendirmek için elinizden gelen her şeyi yapın ve bu fırsatlardan yararlanırken de bütün yeteneklerinizi göstermeniz gerekiyor. Dediğimi de sakın unutmayın. Hani dedim ya, biraz daha sabredin. Çünkü e, süregelen yaşantınızda kılıç ası diyor ki yıkıcı değil yapıcı olmanız lazım. En savaş döneminde bile ateşkesi sağlayan taraf siz olmanız gerekiyor arkadaşlar. Biraz sabredin. Biraz daha size taş atanlara siz ekmek atın. Ama zamanı geldiğinde e, kayalar fırlatmaya devam edebilirsiniz. Artık ne kadar e, bonkörsünüz o sizin vicdanınıza kalmış. Zaferi ve başarıyı yakalayacaksınız. Çünkü var olan sorunlarınızı çözmeye başlıyorsunuz. Dipten kurtuluyorsunuz arkadaşlar. Lütfen bu e, sorunlarınızı çözerken de e, özelliklerinizi, yeteneklerinizi başkalarını etkilemek için değil, hayatınıza yön vermek için kullanmayı da sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Bakalım bir sonraki kartımız Tılsım sekizlisi. Gördüğünüz gibi bir çalışan arkadaşımız var. Şöyle göstereyim. Uzun bir yol olacak arkadaşlar. Çünkü kendimize yeni bir yol çizeceğiz. Bu yolda bizim için en önemli şey geçmişte yaptığımız her şeyden ders çıkartmak. Aynı hataları sakın ama sakın yapmayın ve e, risk almanız gerekiyorsa da daha dikkatli olun arkadaşlar. Çünkü aynı hataları tekrar yaparsanız sil başa geri dönersiniz. O dibe düştüğünüz çukura tekrardan düşersiniz. Maddi açıdan da çok ama çok rahatlayacağınız ve kazanacağınız bir dönemin başındasınız. Bundan yararlanmak için de elinizden gelen her şeyi yapın arkadaşlar. Ama sizin için uzun bir yol olsa da kendi gücünüzü yeniden keşfedeceksiniz. Kendinizi yeniden keşfedeceksiniz ve bütün sorunlarınızın da üstesinden geleceksiniz. Bunu da söylüyor Tılsım sekizlisi bize. Ama uzun ve yorucu bir yol olacak arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın.
Evet Kova burcu arkadaşlarım, sizin için dört tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki özellikle yıldız falında inanılmaz talep var. Ee, kesin ve net sonuç verdiği için ilişkilerle ilgili işte ex partnerim geri dönecek mi? Ne zaman dönecek? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Ee, evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Hayatında başka birisi var mı? Ee, üzerimizde kötü enerji var mı? Büyü var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen diğer dört kartımıza geçelim. Bu arada Instagram hesabından takip edebilirsiniz arkadaşlar. Her hafta çekilişimiz oluyor. Katılmaya hak kazanırsınız. Değnek Şövalyesi. Bu kartımız az konuşur, öz konuşur ve kendine inanılmaz derecede özgüvenli bir şekilde konuşur arkadaşlar. Kartta gördüğünüz gibi hani bütün atlarımız ya yürür ya adım atar ama değnek şövalyesi şaha kalkmış bir durumda ve her şeyden önemlisi kendinizden emin bir şekilde mücadelenizle kararlı bir şekilde devam etmeye yola çıkıyorsunuz ki dipten kurtulacaksınız. Bunu da sakın unutmayın. Bu yüzden arkadaşlar kendinize güvenmeniz sayesinde başarının kapılarını sadece bu şekilde açabilirsiniz. Dipten bu şekilde çıkabilirsiniz. Yani sadece ve sadece kendinize güvenmeniz gerekiyor ki değnek kraliçesi de size bunu söyledi. Ee, sakın unutmayın ve önünüze çok güzel fırsatlar çıkacak arkadaşlar. Bu fırsatları da değerlendirmeniz gerekiyor. Ev ile, ev ile ilgili planlarınız varsa taşınma, alma, satma gibi bunlar için de e, çok uygun bir dönem yapabilirsiniz sizin için. Özellikle aşk hayatınızda ve iş hayatınızda detaylara boğulmamanız gereken bir dönem arkadaşlar. Kararınızı veriyorsunuz ve gerçekleştiriyorsunuz. Aklınızdaki kişiyle mi konuşacaksınız? Detaylara tanış, tart, e, takılmayın. Partnerinizle sorunlarınız mı var? Detaylara takılmayın. Çözmek istiyorsanız çözün, bitirmek istiyorsanız bitirin. Ama detaylarda boğulmayın arkadaşlar. İş hayatınızda adım mı atmak istiyorsunuz? Önünü, sağını, solunu düşünmeyin. Kararınızı kesin ve net bir şekilde verin ve yolunuza devam edin. Çünkü bundan daha kötü bir durum olmayacak sizin için. Düştüğünüz kuyudan daha fazla düşmeyeceksiniz. Ama detaylara takılırsanız da daha geç çıkarsınız o düştüğünüz dipten. Bunu da sakın unutmayın Kova burcu arkadaşlarım. Özgüven sizin kurtuluşunuz olacak.
Kupa dörtlüsü. Öncelikle şunu söyleyeyim. Umursamazlığınız sizin için çok büyük bir tehlike. Düşüncelerinizdeki tutarsızlıklar da sizi yanlış yöne götürüyor arkadaşlar. Bunu, bunlara çok dikkat edin. Çünkü mücadelenizin karşılığını almanız için bunlar önünüzde çok büyük engel duruyor. Bu önemli iki şey. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Değnek e, şövalyesi gibi kupa dörtlüsü de bir an önce harekete geçmenizi söylüyor. Düşünmeyi bırakın arkadaşlar. Ve e, vücut dilinizle de yeni olanaklara kapalısınız. Lütfen başarının verdiği emniyete sığınmayın. Ne yapmanız gerekiyorsa bir an önce yapın. Böyle köz köz oturmayın arkadaşlar. E, Yoksa sizin yerinize başkaları isteklerinizi, hayallerinizi gerçekleştirir ve gerçekleştirmek için de ellerinden geleni yapıyorlar. Bu kadar kılıcı sırtınıza boşuna yemediniz. Bunu da söyleyeyim bir arkadaşınız olarak. Bu arada kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki güneş kartı geldi. Güneş kartı hem dipten sizi daha hızlı kurtaracak, karanlık günler çabucak bitecek, hem de var olan sorunlarınızı hızlı bir şekilde çözeceksiniz arkadaşlar. Ve uzun yolunuzda sizin için daha hızlı e, geçeceğiniz bir yol olacak. Güneş kartı gördüğünüz kartların en pozitifi, enerjisi en yüksek olan karttır. Bütün dengenizi düzeltecek ve sizi olduğunuz yerden yükseltecek karttır arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Tünelin sonundaki ışığı gördünüz. Artık sizin için bütün sorunlar bitmek üzere yani. Ki zaten siz adımını atın, gerisine karışmayın. Detaylarda boğulmayın. Ee, şanssız döneminiz, düşük enerjiniz hepsi bitecek arkadaşlar. Tekrardan kaybolan enerjinizi kazanacaksınız. Tekrardan mutlu olacaksınız. Tekrardan fırsat kapıları ve şansınız geri dönecek arkadaşlar. Bunlardan yararlanmak için elinizden gelen her şeyi yapın. Maddi sorunlarınız varsa düzelecek, borcunuz varsa ödeyeceksiniz. Hatta gelirleriniz de artmaya başlayacak. Yeter ki bir an önce adımları atın ve size verilen fırsatları değerlendirin. Eğer değerlendirmeyip böyle köz köz oturursanız da güneş kartına da fazla güvenmeyin arkadaşlar. Çünkü sorun sizde. Ee, aynı zamanda Kova burcu arkadaşlarım, özellikle kadın Kova burcu arkadaşlarıma sesleniyorum buradan. Bebek istiyorsanız çok güzel bir dönem sizin için. Her an bunun müjdesini alabilirsiniz. Ee, <laughs> aynı zamanda arkadaşlar gerçekten bolluk ve bereketin olacağı bir dönem olacak sizin için. Ee, daha akıllıca kararlar verir ve duygularınızı kontrol ederseniz kazanan siz olursunuz arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim sizin için.
E, aşk hayatınızda da partnerinizle ya da evlilik hayatınızda sorunlarınız varsa tamamen bitecek ki bunun için de ilk adımları siz atarsanız, yıkıcı değil yapıcı adımlar atarsanız, bir adım atarsanız beş adım size geri gelinecek. Bunu da bir dipnot olarak söyleyeyim. Kesin ve net ayrılan arkadaşlarımız varsa da çabucak iyileşecekler. Hiç ama hiç merak etmesinler. Gerçekten tünelin sonundaki ışığı görüyorsunuz. Bu karanlık dönem sizin için şöyle diyeyim bitiyor. Güzel günler geri geliyor. Yani dedim ya bu sırtınızdaki kılıçları saklayın diye. İşte bu güneş zirveye çıktığında bu kılıçları sahiplerine geri saplaya e, iade edebilirsiniz. <laughs> Sizin çevrenizde illam ki e, böyle insanlar vardır. Sırtınızdan bıçaklamayan, e, sizin kötülüğünüzü isteyen. Bir dert ortağı olalım. Yazın. Bu kişi şöyle yapmak istiyor. Bu kişi böyle yapmak istiyor. Bu kişi benim e, kuyumu şöyle kazmak istiyor. Görüyorum, biliyorum, yapıyor ve yüzüme hala gülüyor. Böyle insanlar varsa yazın hikayenizde. Ben sadece değil başkaları da okuyacak. Dertleşmiş oluruz. Hem de e, gerçekten rahatlayacağınızı da hissedeceksiniz. Yorum kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar içinizden geliyorsa. Arkadaşlar maddi konuda refaha ereceğiniz bir dönemin başındasınız dedim ve o dönem sizin kapılarınızı her an çalabilir. Hiç ama hiç merak etmeyin. Tılsım kralı aşk hayatınızda kupa kralı zirve yapacağınızı, para hanenizde de tılsım kralı zirvede olacağınızı söylüyor. Ee, gerçekten şöyle söyleyeyim, maddi konularda hiçbir sıkıntı çekmeyeceksiniz. Bütün girişimleriniz sonuç verecek. Ee, özellikle e, yani şöyle söyleyeyim, bir bahçenin içindesiniz. Ee, bahçede ne kadar bolluk ve bereket varsa hepsini üstünüze giymişsiniz arkadaşlar. Üzüm salkımları sizin üzerinizde. <clears throat> Birinizin bin olacağı dönem sizin için artık. Bu yüzden Tılsım Kralı bize diyor ki parayı dert etmeyin, parayı düşünmeyin. Bütün maddi sorunlarınız hallolacak. Siz maneviyata yönelin. Sevdiklerinize daha çok vakit geçirin. Kırdığınız insanlar varsa yapıcı bir şekilde adımlar atmaya başlayın. E, duygusal hayatınıza ağırlık verin. Parayı düşünmeyin arkadaşlar. Özellikle para hanesinde de tabii geçmişte yaptığımız hataları tekrar yapmamaya çok dikkat edelim. Bu da bizim için bir dipnot. <clears throat> Sesim için de özür dilerim. Artık gitmeye başlıyor. O kadar fal bakınca. Ee, şunu da dipnot olarak söyleyeyim. Gerçekten ve gerçekten falınız çok güzel çıktı. Ama yapmanız gerekenleri yapmak şartıyla.
Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim ki bunlar benim için çok önemli. Instagram hesabımdan beni takip edebilirsiniz. Çekilişlerimiz oluyor her hafta. Ee, aynı zamanda <clears throat> kafanızdaki tüm soruların cevaplarını ister yıldız ister tarot falıyla size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.